Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. RYSAS taşımacılık, lojistik ve ticaret, ticaret hissemizde sizlerle beraberiz. İlk beş saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak video başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi RYSAS piyasa açıkken, yani Cuma günü e, saat iki buçuk üç sularındayız arkadaşlar. E, otuz sekiz nokta kırk sekiz T L'den fiyatlanıyor. Grafiğini hızlı bir şekilde göz atmak gerekirse e, ne zaman kırmaya çalışmış? Salı beş Eylül'den e, itibaren M A C D e, mavi ve sarı çizgilerimiz kırmaya başlamış ve e, kendini ufaktan yukarı atmış mı diye düşünürken e, yaklaşık otuz yediden otuz sekiz civarına e, atmaya çalışmış arkadaşlar. otuz dokuz civarına atmaya çalışmış. Ama bunların daha güçlü olması için arkadaşlar e, kesinlikle al e, sinyali gelmesi lazım. Burada yeşil H M A V indikatörümüz var. Genel manada mavinin sarıdan uzaklaşmaya çalışması var ve sıfırın yukarısına atma çabası var. E, yeşil mumları da görüyoruz ama açık yeşile bırakması biraz kötü. Arkadaşlar şu üçünü değerlendirin. E, dördüncü de kesinlikle al sinyali gelmesi gerekir. E, bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi üçlemeyi yaptım. Bunlara dikkat edin. E, grafik analizim bu şekilde ama yatayda devam etmesinin e, kararsızlığı devam ediyor. Çünkü şurada e, tersine bir hareket yapmış. E, tersine bir hareketten sonra yine e, yukarı doğru yönlü çalışmasına devam etmiş. Ama genel manada daha destekli olması için e, buy yani al simgesini e, ben bekleyin derim şahsen. E, ama tabii dediğim gibi bunlar e, yüzde doksan dokuz doğru şeyler değil. Yatırım tavsiyesi olarak da algılamayın. E, kendi çalışmanızı analizinde, e, hacimsel bilgilerinizde e, göz önünde bulundurun. Son beş bildirimde önemli bir şey var mı? Devre kesici uygulanmış. Önemli bir şey yok gibi. Pay alım satım bildirimi var. E, teknik analize geçersek Investing'den e, güçlü al güçlü al güçlü al vermesi. Bu üçlü güçlü al vermesi gayet güzel. Al on beşin yukarısında tam olarak beş fazla yirmi e, nötrümüz iki sıkıntı yok. Al e, sinyallerimiz hala devam ediyor. Satlarımız hiçbir şekilde olumsuz değil. Raysas'ın özet raporu gayet güzel arkadaşlar. Sol tarafı bir inceleyin. Esas faaliyet karımız yüzde üç yüz elli artışla altı yüz doksan üç bine gelmiş. E, finansal borçlarımız sadece yüzde dokuzluk bir e, olumsuz sinyal vermiş. iki yüz seksen bir bine, yani iki milyon sekiz yüz seksen bir bine gelmiş. Ama genel manada özet raporumuz, özet tablomuz, bilançomuz gayet güzel. Grafiği de önümüze açarak videomuzu sonlandırmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.